Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu ekranda görmüş olduğunuz yasal sorumluluk yazısını tamamını okumanızı önemli tavsiye ediyoruz. Biz videomuzda herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Herhangi bir sorumluluk da kabul etmiyoruz. Dedikten sonra videomuza geçebiliriz. Videomuzda bugün neye bakacağız? Biz turizm endeksine bakacağız. Bu endekste 2, 4, 6, 8, 12, 15 adet hissemiz bulunmakta. Bu 15 adet turizm hissesini birlikte teknik açıdan inceleyeceğiz. Sıradan başlayalım. Alfabetik olarak gidelim. AVTUR'u açtık. AVTUR'da bir şekilde bir kanal çizgisi trendi oluşturmuşuz. Bu trende göre hissemiz şu an hangi konumda bir bakalım. Trend çizgilerimizi uzatalım. Çünkü en son birkaç gün önce incelemişiz. Hissemiz şu anda yatayda. Normalde ne yapmış hissemiz? Dip yapmış, zirve yapmış, dip, zirve. Dibe giderken tam gitmemiş. Endeksten dolayı artık yataya geçmiş. Yükselmeyi de becerememiş, düşmeyi de becerememiş. Orta direk Şaban misali hissemiz ortadan gidiyor. Yani bu hissemiz ne yapabilir? Bu hissemiz 9.53 seviyesine düşebilir ya da 12.49 seviyesine kafasını değdirebilir. 12.49 seviyesine kafasını vurduktan sonra yukarıya bu hissemizin yönelme ihtimali artık başlıyor. Gelebileceği ilk seviye 13.91 seviyesi olacaktır. Akabinde de 14.47 seviyesine hissemiz ulaşacaktır kısa vadede. Fakat yukarıya vurduktan sonra kafasını bunu kıramazsa, bu direnci kıramadığı takdirde de aşağıya hissemiz yönelebilir. Aşağıya yöneldiği takdirde de 11.36 seviyesi, daha doğrusu kaçmış, 11.07 seviyesine kadar düşebilir ya da 10.68'e de düşebilir. Niyetini bozarsa hissemizin en dip seviyesi olan 9.53 seviyesine tekrar hissemiz gelebilir. Yani bu hissede şu anda bir söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Çünkü hisseye girmek için ya aşağıya değmesini bekleyeceksiniz ya da direnci kırmasını bekleyeceksiniz. Onun haricinde şu an hissedeyseniz de ne ilave yapın diyebilirim ne de satın diyebilirim. Şu anda bir öngörüde bulunmak zor durumda AVTUR hissesinde. Geldik AYCES.
Altın Yunus Çeşme hissemize geldik. Altın Yunus Çeşme hissemizi daha önce incelemiştik. Çok fazla spekülatif hareketler olduğunu gözlemlemiştik. Yani bu hisseye girilebilir mi? Girmek isteyen her zaman girer ama hisseyi bilmeden bu hisseye normal bir hisseymiş gibi girmenizi önermem. Yine de karar sizindir. Ama şu anda hissemiz ne yapıyor? Bir trend çizgisi çizecek olursak hızlı bir şekilde çizelim şöyle. Hissemiz aşağıya doğru hareket halinde. Aşağıdan da bir destek çizgimizi de bir oluşturalım ki daha net bir şeyler söyleyebilelim. Şimdi geldik şu dip noktasıyla da birleştirdik. Evet, şu anda bizim bir kanal yapımız oluşmuş vaziyette. Bu kanal yapısına göre hissemiz 3, 6, 7, 8 gün yükselmiş, kafasını yukarıya vurmuş. Biraz önce söylemeye çalıştığımız şey burada gerçekleşmiş. Kafasını vurduktan sonra kırsaydı bu duvarı, direnci yukarıya gidecekti. Gitseydi de ilk varacağı nokta 682 seviyesi olacaktı. Fakat kıramamış. Çünkü önemli bir direnç. Kıramayınca aşağıya yönelmiş. Halen yukarıya dönmüş olma emaresi taşımıyor hissemiz. Aşağıya doğru gidiyor. Gidebileceği seviye neresidir? İki seviye var. Bir, 390 seviyesi. 2, onun da altına düşerse 358 seviyesi hissemizi bekliyor. Ama hissemiz henüz yataya geçmiş durumda değil. Yani hep bir önceki dibin altına düşmüş. Buradayken buraya, buradayken buraya düşmüş. Aynı şeye devam edecek olursa buradan da 358 seviyesine bu hissemiz düşebilir. Yani şu an için uzak durulması gereken bir hisse gibi karşımızda duruyor. Onun haricinde büyük şefler restoran olsa gerek. Halka arz olalı işte 1,5 sene kadar olmuş hissemizin. Bir zirve bir dip, yarım zirve ve tekrar eski dip noktasına yakın bir yerdeyken yukarıya doğru yönelmiş. Bu hissemizin ilk etapta geçmesini beklediğimiz nokta 28,28 seviyesi olacaktır. Bunu geçtiği takdirde hissemizin önü biraz daha açılıyor. En azından 29,59 seviyesine kadar hissemiz gidebiliyor. Ama 28.16 seviyesini kafasını vurduktan sonra kıramazsa tekrar aşağıya doğru yönelme ihtimali hissemizde var mı? Var. Ama en azından bu seviyeye kadar şöyle 1-2 gün daha yükselebilir diyebiliriz. Big Chef için. Geldik Baydöner'e. Baydöner'in bilançosu kötü gelmişti diye hatırlıyorum. Şimdi Baydöner bir yataya bağlama durumuna geçmiş. 3, 6, 9, 12 yani 2,5-3 haftadan beri hissemiz yatayda seyrediyor. Bir kanal yapısının da altına normalde birkaç hafta önce düşmüş. Kanalı aşağı doğru kırmış. Fakat aşağıda 18.82 seviyesine oturmuş. 18.82'de bu hissemiz oturuyor. Bu hissemizde alım fırsatının doğabilmesi için tekrardan 18.82'ye değmesi gerekiyor. Yani değip yeşil yakarsa yukarıya tekrar gidebilir. Ama bu hissemizin bilançosu kötü gelmiş ise yani çok fazla bir beklentiye girmemek lazım kısa vadede. Hissemizin yukarıda değebileceği nokta 23.75 seviyesi olacaktır. Yukarıya tırmanışa geçtiği takdirde henüz sarı çizgimizin altında günü kapatmadığı için, kalın mumla kapatmadığı için bu hissede umut devam ediyor. Ama çok da parlak bir gelecek kısa vadede en azından gözükmüyor Baydöner hissesinde. Dojo'ya gelirsek, Dojo neydi? Dojo'yu bir iki kere inceledim ama aklımda kalmamış. Hiç takip listesine de almadım Dojo'yu. Ona rağmen hissemiz yatırımcısını çok üzen bir hisse kıvamında değil. Biraz yani yatayda seyretmiş, çok da aşağılara düşmemiş. Yatırımcısını çok üzmemiş. Yani hissemiz şu an ne yapıyor? Hissemizin dip noktası görüldüğü üzere 1, 2, 3, 4 noktayı birleştiren 4900 seviyesi, 4950 seviyesi. Burada daralan bir trendi hemen görebiliyoruz. Sizin de görebilmeniz için çizgilerimizi çizelim. Siz de görün, ona göre adımınızı atın diyelim. Şuradan şöyle bir çizgilerimizi çizdik.
Küçük tepeler oluşmuş. Zirve, zirve, zirveye değmeden aşağıya, zirve, tekrar zirve. Hissemiz ne yapıyor? Bu zikzakları çize çize yönü şu anda aşağıya doğru gidiyor. Ama şöyle de bir yapı oluşmuş. Eğer bu yapıya ayak uyduracak olursa, rengini sarı yapalım. Ayak uyduracak olursa bugün bir tekrar yukarıya doğru yönelebilir ve 5582 direnç noktasına kafasını vurabilir birkaç gün içerisinde. Ama yukarıya yönelmezse bu hissemiz yani orta vadede 4968'e tekrar gelebilir. Bu bir ihtimaldir. Bu ihtimalin haricinde orta yoldan dönebilir mi? Yolun yarısından, yani 5208'den tekrar yukarıya yönelebilir. Ya da şurası da ciddi bir destek seviyesidir. 5045 seviyesi. 5045'e değip de yukarıya yönelmesi de olası. Ama kanal içerisinde gidip geliyor ve dengesiz hareketler. Yani zirveden aşağıya tam değmeden yukarıya çıkıyor. Tekrar zirveye değiyor. Aşağıdaki kanal destek çizgisine değmeden tekrar yukarıya yöneliyor. O yüzden öngörü bu hissede biraz daha zayıf duruyor. Eğer bu hissenin içinde değilseniz şu anda hisseye girmeniz mantıklı olmayabilir. Geldik Etiler Gıda'ya. Etiler Gıda şimdi yukarıda olan bir hisse. Yani ben yukarıda olan bir hisseye kesinlikle bakıp tek bir cümle dahi söylemek istemem. Yani başkaları diyebilir ki ya işte endeks düşerken bu hisse çok sağlam durmuş, sağlam bir şirketmiş, işte asıl bu hisseye önem verilir vesaire falan diyen birçok aracı kurumdaki yorumcu arkadaşlar bulunmakta. Ama yani bir Türk Hava Yolları bile yerlerde gezerken, bir Tüpraş yerlerde gezerken ben bu hisseye tepe noktasında, zirvede girmem. Girene de girme demem. Bu tamamen sizin kararınız. Geldik Malt, Marmaris Altın Yunus hissemize. Marmaris Altın Yunus hissemiz de yani şöyle bir genel açıdan bir bakmak gerekiyor her bir hisseye. Bir tepe noktası, yükselen bir tepe, tekrar yükselen bir tepe, aynı seviyede bir tepe, sonra aşağıya düş düş düş. Sonra ne yapmış? Şu eski 3 tane tepe noktasına kadar ulaşmış burada. Ama bu tepeleri geçememiş. Geçemeyince tekrar aşağıya yönelmiş. Aşağıya çok hızlı gidiyor. Görüldüğü üzere sarı çizgimizin de çok çok altında bulunuyor. Bu hissemiz ya şuraya gelir Yani 830 828 seviyesine kadar gelip yukarı yönelebilir. Ya da 807 seviyesine gelip yukarı yönelebilir. Ya da en dip seviye olan 753 seviyesine kadar gelip ondan sonra yukarıya yönelebilir. Alım fırsatı neresidir? Alım fırsatı 753 seviyesidir diyebiliriz. Ama zaten 753 seviyesi de 2023'ün 12. ayının 26'sına denk geliyor. Yani en dip nokta, bir yıl içerisindeki en dip noktası 750-730 civarındaymış. Yani buraya gelirse veya 725'e gelirse daha da bir alım fırsatı seviyesi ne tekabül ediyor hissemiz. Şu an için hisseye girilir mi? Aşağı düşerken hisseye girilmez. Yukarıya çıkarken de hisseye girilmez. Ancak hissemiz dönüş emaresi verirse, yani burada ne yapmış? Mavi okumuz yanmış. Niye yanmış? Sarı çizgimizin de üstüne çıkmış. Hacimli bir şekilde yerden yukarıya doğru tırmanmış. Yani yataydan yukarı doğru yönelirse anca o zaman hissemize girilebilir. Veya şurada da girilebilir. Görüldüğü üzere sarı çizgimizin üstünde burada çıkmış. Şurada durmuş artık hisse. Hacimli bir şekilde zıplamış. Zıpladıktan sonra da hacimli yükselişe geçmiş. Burada da bu hissemize girilebilir durumdaymış burası. Neyse, şu an için bu hisseyle ilgili de bir aksiyon alınmamalı diye düşünüyorum. Geldik Martı Otel'e. Martı Otel dip seviyelerde, en dip seviyesi kaçmış? 2.53 ama şu anda 3.42'de. Son birkaç aylıktaki dip noktası 3'müş. 2.99 3. Şu anda da 3.42. Şimdi bu hissemiz şu noktayı geçemeyebilir arkadaşlar. Bu nokta kaçmış? 3,61'miş. 3,61'e kafasını bu hissenin değmesini bekleriz. Ama değdikten sonra kıramayabilir. Kırarsa da gideceği yer 4,08 seviyesi olacaktır. Yani bunu kırıp kıramayacağına bakacaksınız. 3.63'ü geçecek mi geçmeyecek mi? Dikkatli olacaksınız. 3.63'e şu an hissedeyseniz 3.63'te bu hisseden çıkabilirsiniz. 3.63'ü kırsa bile daha yüksek seviyeden hisseye giriş yapılabilir mi? Belki yapılabilir. Tabii hisseye güveniyorsanız. Ben bu hisseyi tanımıyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu şu ana kadar incelediğimiz bu turizm hisselerini daha önce alıp satmışlığım yok. Benim takip listemde yer almayan hisseler bunlar. Şöyle bakıyorum diğerlerine geçmeden önce işte Merit, PKEN, Tabgıda, TEKTU, Ulaş. Bu hisseler arasında atıyorum 15 tane hisse arasında dikkatimi çeken tek bir hisse var. O da Tabgıda.
Tab Gıda burada ayrışıyor diğerlerine göre. Onun haricinde gözüme çarpan son bilançosundan dolayı bir P-Kent var. P-Kent'in bilançosu iyi gelmişti. Yani P-Kent'le Tab Gıda dışındaki hisseler çok bir şey ifade etmiyor benim için. Geldik Merit'e. Merit Turizm. Yani bir hisseye girerken arkadaşlar dediğim gibi bu hissenin her bir şeyine eğer yatırım yapıyorsanız her bir özelliğine, bilançosuna, işte FK'sına, PDD'sine, web sitesine girip yaptığı işe, otel sayısına, kaç tane oteli varmış veya işte turizm acentalığı mı yapıyor? İşte bu işin hani yıllık çapı ne, cirosu ne, bunlara falan bakmanız lazım. Ama sadece al sat yapacağım ben diyorsanız o zaman da geçmiş grafiğine bakacaksınız. Geçmiş grafiğinde hangi yıllarda zirvesine, hangi yani her bir yıldaki zirve noktası ve dip noktasına bakacaksınız. Yüzde kaç yükseldiğine bakacaksınız. Bu yükselişler ve düşüşler neticesinde şu andaki bulunduğu seviye uygun mu değil mi? Bunu kendiniz araştırın. Yani her şeyde devletten beklemeyin. Çünkü bunu öğrenmeden olmaz. Yani öğreneceksiniz ki hangi hissede hangi aksiyonu alacağınızı kendiniz bileceksiniz. Ona göre hızlı ani kararlar alıp ani kararlarla hisseye giriş yapabilir veya ani kararla hisseden çıkış yapabilirsiniz. En azından daha çok zarar etmekten de kurtulabilirsiniz. Kendi kendinizi kurtarabilirsiniz diyelim. Burada hissemizin 181 seviyesinin üstünde kalın mumla kapatmasını bekleriz. Kapatırsa bu hisseye girilebilir mi? Girilebilir. Hissemiz ama buraya kafasını vurup 181 seviyesine kafasını vurup tekrar aşağıya yönelip 152 seviyesine de hissemiz gelebilir mi? Gelebilir. Dedik, Merit'i kapattık. Biraz önce telefonumuzun alarmı çaldı. Saatlerimiz 9:50 geçiyor. Birazdan seansımız başlayacak. Ben de bu videomuzu hızlandırıyorum ki seansa hazırlık yapabileyim. Arkadaşlar buradaki seviyemizde 276 P-Kent'teyiz. P-Kent'in bilançosu iyi gelmişti. O iyi gelen bilançoda yukarıya zıplama gerçekleşmiş. Gördüğünüz üzere bir %10 yapmış muhtemelen. Akabinde de aşağıya hacimli bir şekilde düşmüş. Yani bundan sonra ne yapabilir? Bundan sonra sarı çizgimiz olan 233'ün altında günü kapatmadığı sürece, kalın mumla kapatmadığı sürece bu hissede umut devam eder.
Ama geçemediği nokta neresi? Geçemediği nokta burası. O da kaçmış? 265.19'un üstünde kapattığı takdirde kalın mumla kapatırsa günü gelmesi beklenen seviye 276'dır. 276'yı geçtiği takdirde bir atağa geçebilir hissemiz. Onu geçemediği sürece biraz aşağıda, yatayda, yukarı aşağı biraz zaman kaybına uğrayabilir. Yani bir bilançodan dolayı yükselme olmuş. Onda da insanların hevesini kursağında bırakmış, aşağıya düşmüş gitmiş. Diyelim neyse, bunu da kapattık. Peykent Tabgıda bizim takip listemizde olan bir hisse demiş idik. Birçok fon şirketinin de portföyünde yer alan bir gıda firması. Yükselişe geçmiş gibi görünse de maalesef geçmişteki hareketlerinin aynısını, işte yükselmiş gibi gözükmüş, düşmüş, yükselir gibi yapmış, düşmüş, yine yükselir gibi yapmış, düşmüş, yükselir gibi yapmış, düşmüş. Aynı şeyi, kelimeyi kullanmayacağım şimdi, şey diyeyim, aynı şeyi tekrar yapmış ve gidiyor. Şimdi bu hisse nereye gider arkadaşlar? Teknik bize diyor ki, teknik bize şunu söylüyor. Bu görüntüde hissemiz 114.89'a gidebilir diyor. Fakat bu tekniği şurası bozmuş. Çünkü endeks biraz iyi olunca çok aşağıya da düşmeden burada kalmış. Yani 114 seviyesine varacağını düşünmüyorum. Bu hissemiz düşse düşse şurayı dip kabul eder diye düşünüyorum. Endeksimiz iyi olursa 128,25 seviyesi bu hissenin dibi olabilir. Ama şuradan da ciddi bir desteğimiz var. Yani nedir? Hemen söyleyeyim. Biz ne dedik? 128.20 dip noktası olur dedik. Fakat 128'in altında da 125.98 seviyesi var. Geçmişten sağlam bir destek noktası. İkisinden bir tanesine değip tekrar yukarıya yönelebilir hissemiz. Yukarıya yöneldiği takdirde de en yakın tepeyi geçmesi beklenir hissenin. En yakın tepe neymiş? 138, 139. 139'a geçecek. Ondan sonra 146'yı geçecek. Sonra bir diğer tepe olan 155 seviyesini geçmesi gerekiyor. Geçer mi? Daha önce yapmış. Daha önce çok düşmüş. Çok da yükselmiş. Şimdi çok düşmüş. Şimdi bu dağ var ya, dağın dibine gelmiş. Tekrar bu dağa çıkması lazım. Yani tersten bu dağa tekrar tırmanması lazım.
Bunu yapacaktır ama bunu yaparken sizin şuna da bakmanız lazım. Hangi hissede bulunacaksınız? Hacimli mi yükselmiş, hacimsiz mi? Hacimsiz yükseldiği zaman tekrar dağın tepesine çıkması atıyorum 3 ayda çıkar. Ama başka bir hisse aynı kendi dağının, kendi tepesinin zirvesine atıyorum bir ayda çıkar. Bunun kararını kendiniz vereceksiniz. Bu küçük noktalar sizin için yeterliyse, 3 ay önemsizse girilebilir hisseye. Tabii ki son tepeyi aştığı takdirde diyelim. Geldik Tektu'ya. Tektu'yu hızlıca açalım çünkü 9.55 geçiyor. Fiyatlara bakmamız lazım. Tektu açılmadı. Tekrar baktık. Tektu yukarılarda. Yukarıda olan hisselere biz bakmıyorduk. Mantıksızdı. Aşağıda olan BIST 30 hisseleri varken yukarıda olan hisseye girmiyorduk. Ulaş Turizm var. Ulaşlar Turizm. Bu da aynı yukarıda şu anda ki aşağıya düşüyor. Bunun da bizim için bir hükmü yok. Evet arkadaşlar, sizden ricamız kanalımıza abone olmanız, beğen butonuna tıklamanız. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Anlık paylaşımlar yapıyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Kolay gelsin.